nefesinizi içinize çektiğinizde duyabileceğiniz kan ve barut kokusudur Çanakkale. Bugün bile toprağın üç parmak altını kazısanız hala bulabileceğiniz mermidir. Yankısı devam eden tek bir sesleridir. Hiç yaşanmamış hayatların baharıdır Çanakkale. Vatan için feda edilen ilk aşkların, okşanamamış saçların, sevilememiş evlatların, söylenememiş türkülerin adıdır. Buna rağmen ölüme bir övgü değil, yeniden doğuşa bir methiyedir. Bir milletin yeniden doğruluşunun ilk adımıdır Çanakkale. Bir şehir değildir artık yalnızca, bir ruhtur. Bin yıllık hesaplarını görmek için dünyanın dört yanından gelenleri Seddülbahir'de, Kirte'de, Arıburnu'nda, Anafartalar'da karşılayan işte o asil ruhtur. O yüzden geçilememiştir Çanakkale, ve O Yüzden Geçilemeyecektir Mustafa Kemal Atatürk Ve Silah Arkadaşlarını Minnet Rahmet Ve Saygıyla Anıyoruz Bu Vatan Size Minnettardır Çanakkale Zaferimizin Yıl Dönümü Tüm Milletimize Kutlu Olsun Devek Kül Et Yazılan Gelir Başa Kanımızla Tarih Yazdık